Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Şu anda ee, Doçka benim yanımda büyüdü. Bayağı bir zaman geçirdi bizimle. Şu anda Doçka beni ilk defa görecek. Yaklaşık iki iki buçuk aydır Doçka beni görmüyor. Doçka, Doçka burada mutsuz dediler. Bizi, bizi özlemiş. Şu anda ilk defa beni görecek. Doçka! Ne haber oğlum? Ne yapıyorsun tosunum? Bak şimdi. Hatırladın mı beni? Doçka! Tosunum! Ne yapıyorsun benim paşam? Eşek oğlu eşek. Vay, hatırladı beni, hatırladı şerefsiz. Hatırladı beni, hatırladı. Unutur mu? İki buçuk ay geçmiş. Ben ona bakmışım, sevmişim, büyütmüşüm. İki buçuk ayda beni unutur mu köpek? Ömrü geçse unutmuyor arkadaşlar. Ömrü geçse unutmuyor. Doçka ne haber oğlum? Paşam benim. <laughs> Şöyle eşek seni. Geldim oğlum, geldim. Ben seni götüreceğim, götüreceğim. Seni yerine götüreceğim. Tosunum benim. Seni yerine götüreceğim. Paşam benim. Tamam. Mikrofonu zar zor ayarladık, bulduk. Düşürdüm, bu mikrofon hemen eğiliyor şeyi, soketi. Uş. Tosun tosun. Doçka reis. Ulan evet, tam anlatıyordum. Ne kadar yer sıkıntım olsa da sen burada mutsuzmuşsun Doçka. Arkadaşların yokmuş. Dağ bayır gezemiyorsun. Geldim seni almaya lan. Eşek herif. Evet, Doçka'yı götürüyorum. Doçka'yı e, soranlar çok biliyorum. E, şöyle söyleyeyim, gerçekten ne kadar yer sıkıntım olsa da e, Doçka'yı götüreceğim. Doçka evet gelişmiş, bayağı büyümüş, sallanmış, boylanmış, poslanmış. Doçka şöyle söyleyeyim, daha öncelerde de verdiğim örnekler gibi Azap'ın bir, bir buçuk yaşından sonraki şu ana kadar altı yaşına geldiği halde dağlar kadar fark var arkadaşlar. Yani köpek ekeleşiyor, büyüyor, beşe altıya kadar, dört buçuk beşe kadar tam oturuyor. Yani bu hani insanlarda gibi, mesela benim yirmi yaşındaki halimle otuz üç yaşındaki halim şu an bir değil. Doçka'da gerçekten e, ekeleşecek dört yaşına, üç, tabi o zamanlara kadar uzun zamanlar var ama dörde üçe geldiği zaman söylediğim gibi gemi gibi bir köpek olacak. Doçka <laughs> gördüğünüz gibi beni görünce mutlu oldu. Baba makina soyunun öz evladı. Doçka baba makina soyu iyi bir soydur. Doçka'nın kafa mafa da patlamış. Evet, burada maalesef yani iki, iki buçuk ayını işte böyle burada zincirde, işte bu kulübede geçirdi. Ama e, Doçka bundan sonra gelecek, gezecek, dağlara götüreceğiz. Evet, yolculuğumuz başlasın. Evet, çok sıkıntılı bir durumdayız şu anda. Doçka arabadan atladı. Daha doğrusu ben indim. Lastikle ilgili bir şüphem vardı. Lastiğe bakayım dedim. Doçka öne geçti. İpe ayağını sardı. Açamadık. O taraftan kolluğa ba- bağlamıştım. Kolluğu açtık. Arabaya bindiremedim. Bindirdim. Cam biliyorsunuz Bir türlü halledemediler. Camdan atladı. Gel oğlum, kaçıyor. Böyle arabayla biraz gittim. Hadi gel Doçka. Dağın başında uğraştırma oğlum benim, gel hadi. Bekleyeceğim yanıma gelsin. Çünkü bir üzerine gittim, yukarı doğru bir uçmaya başladı. Aha. Doçka oğlum uğraştırma beni, hadi gel ya. Aha. Tamam. Doçka gel. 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 Nana yedik. Oğlum gel hadi ya. Neyse ben köye doğru gideyim. Yakalayabilsem yakalayacağım, yakalayamazsam İnşallah. İyi yere gidiyor. Yani şu an doğru yere gidiyor. Buraya doğru çıkmaya başladı. Sonra şuraya bir döndü. Oralar bize, bize ait değil. Bizim yolumuz burada. Bir gidelim bakalım. Hadi gel Doçka. Yani beni tanıyor ya. O yüzden gel gel gel. Benim yakam bırakmaz ama yani kaçışından anladım. Gelmiyor. Arabaya binmek istemiyor. Yani imkanı yok. O kaçar gider. Üf, ha oradaymış. Ben de nereye bakıyorum ya. Yerinde durmaz zaten. At gibi koşuyor. Bak ayda nanayı yedik. Doçka gel. Gel oğlum Doçka. Neyse hadi gel paşam. Gel Doçka. Gel Doçka. Ulan gel işte oğlum ya. Oğlum beni orada bekle. Tamam mı? Hadi inşallah yakalarız. Şişek. Lan senin oğlum şimdi bak ya. Ya oğlum böyle yapma Doçka gel. Gel paşam benim gel. Neyse arkamdan geliyor. Bu cam olayı da gerçekten yani e, yani bayağı sabırlı davranıyorum. Şimdi camı İstanbul'dan sipariş ettik. Doçka geliyor arkada. Yavaş yavaş gidiyorum. Adamı ruhsat gönderiyorum. Camı yanlış gönderiyor. Buradaki usta cam yanlış diyor. Peki tamam gönderelim geri diyorum. Arıyorum. Bu yarın gönderiyorum diyor. Aradan iki hafta geçiyor. Aradım, ne yaptın usta diyorum. Cam geldi mi? Daha göndermedim diyor.
Neyse camı iyi kötü biraz ısrar ısrar uğraşıyoruz. Camı gönderiyorlar. Cam İstanbul'a giderken yanlış gelen cam yolda çatlıyor. Arıyor beni, yolda çatlamış. Ya sen bunu niye düzgün muhafaza etmedin ki çatlasın? İstanbul'dakini arıyorum. Abi cam bu mu diyor. Oğlum camcı sensin, ben nereden bileyim o mu? Ben sana ruhsatını atmışım. Yani bu cam bunların işgüzarlığı yüzünden, bunların böyle işini adam akıllı yapamadıkları yüzünden bu cam böyle. Şimdi sinirleniyorum arkadaşlar. Bakın bu cam yüzünden ben çok çektim. Ya iki üç aydır uğraşıyorum ya. Doçka nerede? Gel Doçka, gel oğlum. İyi ki arabanın arkasından geliyor. Gel oğlum hadi gel. Gel gel. Gel Doçka, hadi gel oğlum. Ulan namussuz Doçka. Şerefsizlik yapma ya. Gel işte ya. Gel. Gel Doçka. Gel paşam. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel. Doçka. Gel. Ya bana bir, bir iş verse ben bunu hakkıyla yaparım ya. Ya layığıyla yaparım. Vallahi bazen insanlar sözden anlamıyorlar ya. Gerçekten yani şiddet çözüm değil diyorlar ama gerçekten bazen de şiddet çözüm oluyor. Ya adama bir söylüyorsun, iki söylüyorsun. Şimdi bu cam olayı nereden açıldı işte ha görün. Onlar adam akıllı bu işi yapmış olsalar ben bu problemlerle uğraşmayacağım şimdi. üç beş günlük bir olay da değil. Yani iki aydır, iki buçuk aydır bir işi halledemiyorlar ya. Vallahi bazıları gerçekten laftan anlamıyor arkadaşlar. Ha, gelmiyor. Deli oldum ya. Hiç ya şu an var ya. Kusura bakmayın, hakikaten deli oldum yani. Hadi gel. Hadi oğlum gel. Doçka Reis. Arabaya binmek istemiyor. Zor bindirdim. Bak nasıl bakıyor bana.
Doçka'nın da ayrı bir güzelliği var arkadaşlar. Yani her köpeğin bizdeki ayrı bir güzelliği var. Doçka da yay gibi. Bir koşuyor. Doçka yani böyle gerçekten otur seyret. Böyle çita gibi gidiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum gel, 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 gel. Evet galiba köye kadar böyle gidiyor. Allah'tan geliyor. Bir ara yanlış yöne doğru gitmeye başladı. Bayağı da bildiğiniz uçaraktan gidiyor. Neyse ki köye çevirebildim. Gelmiyor da. Neyse böyle yavaş yavaş köye gidelim. Zao gel seni bağlayalım. Yine atlan arabaya. Dur Zao. Heh. Evet Doçka inşallah gelir. Evet gözümüz yollarda. Doçka'yı bekliyoruz. Heh, geliyor. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Evet yeni bölüm açıldı. Faça. Doçka. Türkiye starı. Lan lan lan. Şş, tamam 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 tamam. Tamam. Türkiye starı Paça'nın oğlu. Baba makina torunu. İşte bu hareketler hoşuma gitmiyor. Bu hareketler hoşuma gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Doçka'yı görüyor musunuz? Aslan gibi duruyor. Hemen çaktırmadan yakalayayım. Evet, tamam. Paça'nın bu hareketleri hoşuma gitmiyor. Yani böyle yapması ne bileyim. Tamam, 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 tamam. Doçka biraz yaş olarak büyük. Ne bileyim niye böyle yapıyor Paça'ya? Normalde köpeklere dikleniyor. Dur dur dur. Doçka. Bak bugün canımı sıkıyorsun ha.
Doçka meydancı arkadaşlar. Yani e, soyu meydancıyı geçtim. Bir de sağlam, çok sağlam bir damara sahip. E, şimdi Faça az önce geliyor. Bir diklendi gitti. Sonra bu hareketler yapmaya başladı. Hani diyorlar köpek köpeği tanır. Bu e, Doçka'yla Faça'nın tanışıklığı var. Birbirlerini tanıyorlar. Yani bundan da kaynaklı olabilir. Ama Doçka'nın duruşunu gördünüz. Ee, yani biz videolarımızda açık açık her şeyi söylüyoruz. Mesela işte başkası olsa över, şöyle yapar, böyle yapar. Olmayan şeyleri böyle abartır, şey yapar. Ee, açık açık söylüyoruz biz. Ha, açık söyleyeyim yani mesela şu an bu Faça'nın yaptığı hareket hoşuma gitmedi. Yani bir diklenir dedim, böyle bir kabalaşır. Enteresan bir şekilde Faça başka köpeklere bunu yapıyor. Büyük ihtimal Doçka'yı tanıdı. Oh, Doçka diye kaldık. Doçka at gibi olmuş be maşallah. Biraz zayıflamış. Sadece biraz zayıflamış. Instagram gönderisinde bir deri bir kemik kalmış diye söyleniyor arkadaşlar, yapmayın. Yani neresi bir deri bir kemik? Biraz zayıflamış sadece. Bazı şeyleri abartıyorlar. Doçka'nın şu an kilosu tamam daha biraz daha dolu olabilir. Ama yani komutanımızın bir sürü işi var. Bir ton işi var. Ona rağmen Doçka'ya yine de iyi bakmış. Ya biri yazmış, şaşırdım gerçekten. Doçka ölmüş. Bitmiş. Kül olmuş. Yani o kadar da zayıf değil. Evet, sağ salim köye getirdik. Şimdi bir Azap'ın ve Zalo'nun yanına götürelim. En azılı düşmanları Azat. Azat'la fena boğuşmuştu. Yani üç dört ay önce. E tamam Azat'a gücü yetmemişti ama eyvallah etmemişti. İşte soy önemli. Şimdi her zaman diyoruz ya, damar önemli. Ya işte karanlığa koy, acı biber ver, turşu yedir, makarna yap falan. Yani bunlar olmuyor arkadaşlar. Öyle tahmin ettiğiniz gibi değil. Bakın Doçka'ya bakın. Eşek gibi olmuş şerefsiz. Bakın Doçka'ya. Bakın şu an Doçka belki iki buçuk üç aydır olmadığı bir mekanda geri dönüş yapıyor. Ve Azap orada, Zal orada havlıyor. Doçka'nın duruşuna bakın.
Karabaş biliyorsunuz Doçka'yı küçükken boğuyordu. Hatta o zamanlar yazmıştınız bana işte çok boğuyor, çok şey oluyor. Yıldı mı? Yılmadı. Ama köpeği bozarsan yani o zaman elbette sizin dediğiniz olacak tabii ki. O arkadaşların dediği oluyor. Ha, Doçka'ya bakın. Damar. Ha geldi. Damar önemli arkadaşlar. Yani acı biber yedir. Yanlış anlamayın. Yani e, bilmek kadar güzel bir şey yok. Karanlıkta tut. Yani bunların benim e, tahminim etkileyeceği köpeği yüzde bir, iki. Doçka'nın dedesi baba makine şampiyon. Doğu Anadolu şampiyonu. Biz bunlara elbette karşıyız. Ben şahsen karşıyım. Zamanında böyle bir hatamız oldu. Onun üzerinden yıllar geçti. Yapmıyorum. Teklifler de geliyor. Kardeşim diyorum, benim böyle şeylerle işim yok. Bana böyle şeyler teklif etmeyin. Ama Doçka'nın dedesi Doğu Anadolu şampiyonu. Sonra Makedonya'ya gidiyor. Makedonya şampiyonu. Doçka da maşallah eşek gibi olmuş. Duruşa bakın, duruşa. Ve Doçka daha bir buçuk yaşına yeni geliyor. Dolacak, ekeleşecek Doçka. Felaket olacak. Doçka'ya söylediğim gibi sizlere e, yer sıkıntısından dolayı gönderdik ve sözümüzü aynen yerine getirdik. Gelecek dediğim gibi gel, getirdim Doçka'yı. Bir ara satan, sattı bunlar diyenler olmuş. Yani, ayıp ya gerçekten. İnsanlara iftira atmak olmaz. Ha, getirdim Doçka. Yuvana hoş geldin oğlum. Allah zalıyor Allah'ını seversen ya. Ya oğlum. Arabanın camından atlıyor içeri ya. Maşallah Doçka iyi gelişmiş. Görüyor musunuz? Biraz daha dolsun Doçka. Böyle tam ekeleşsin bir, bir sene sonra falan Doçka çok farklı olacak arkadaşlar. Niye insanlar Doçka, Doçka, Doçka? Demek ki ya insanlar anlıyor bu işten. Tosun. <laughs> Ulan yolda beni gıcık ettin ha. Şerefsiz şey. Doçka da azap gibi kara kırçılın çok güzel örneklerinden bir tanesi. Doçka'ya şöyle biraz kalın bir dişi bulursak damarı Doçka'nın çok önemli arkadaşlar. Neredeyse baba makina damarı şu an işte bir komutanımızda var. E, fazla kalmadı. Görüyor musunuz? Erkek gibi. Hiç kimseye geri vites yok.
Koşmuş, yorulmuş, iyi oldu. İki, iki buçuk aydır bağlıydı. Ciğerler açıldı. Doçka bundan sonra böyle gezecek, tozacak. Yuvasına hoş geldi. Sizlere söylediğim gibi Doçka'yı yer sıkıntısından dolayı gönderdik ve gittim bugün aldım getirdim. Yani olacağını zaten sizlere söylüyordum. İşte böyle hadsizler var işte sattı insanlara söylemiyor falan diye. Bir, onu bir kere daha açıklayayım size. Biz o insan değiliz. Öyle bir insan değiliz. Yani o yüzden iftiralarınızı kesin. Adam akıllı bu kanalı izliyorsanız izleyin. Zaoşki ne yapıyorsun lan orada? Oğlum arabanın içine niye atlıyorsun camdan? Ya sen nasıl bir manyaksın Zalo ya? Doçka'nın kafa patlamış. Evet, bir ara korktum. Gerçekten yolda çünkü hani biz buradan geliyoruz. Doçka tam tersi yöne gitmeye, Erzincan'a <laughs> doğru gitmeye başladı. Arabaya gel diyorsun gelmiyor. Yakalamaya yakalamıyoruz. Doçka dedim herhalde geri dönecek. Ondan sonra Doçka kayıp, görenler haber versin. Yani bunu iyi atlattık. Doçka köye geldi. Façayla maçayla böyle bir yakınlaştı falan filan derken ipini yakaladık. Hatırladın mı lan? Tosunum benim. Doçka maşallah güzel olmuş. Sal mal. Fizik çok düzgün arkadaşlar. O azapı geçmiş. Daha yani bu saatten sonra bir iki santim, üç santim daha atar. Sonra kalınlaşır. Damar da var. Doçka efsane olacak. <laughs> Şerefsiz seni. Azap, azap adam ya. Hiç kimseye karışmaz. Doçka bir yanlış yapsın, yalnız Doçka'yı çırpar burada. Aferin benim paşama. Doçka maşallah bayağı olmuş. Hay maşallah. Azapla arası iyi. Zalo'yla biraz bir ara son dönemler sıkıntıları vardı. Piton, Azat hiçbir tanesine geri vites yapmıyor. Doçka geldi, hoş geldi. Önümüzdeki günlerde ben aslında ilk geldiğimde Façayla dedim birbirlerine girerler. Faça niye öyle yaptı bilmiyorum. Bilmiyorum, sizin yorumlarınızı bekliyorum. En azılı düşmanlarından dediğim gibi Azat ve Piton. Aferin benim paşama, sana güzel bir yer yapalım yukarıda kulübelerden. Oraya bağlayayım, tamam mı? Çeneye bak, çeneye bu var ya bir tutsun kopartır. Dişleri de çok felaket ya Doçka'nın. Baksanıza arkadaşlar. Dişi görüyor musunuz? Tuttuğu yeri yırtar.
Herkese hayırlı akşamlar. Bugün ciğer tavuk yapmıştık ama yetişemeyecek galiba. Komutan aradı, dedi ki, komutanımız gel dedi. Doçkayı al. Gittim Doçkayı aradım. Zaten o makarnanın ciğerin soğumasına akşam olur. Karanlıkta da video çekilmez. Yarın öğlen gibi Doğukan kardeşin ısmarladığı yemeği ve makarnayı vereceğiz. Herkese hayırlı akşamlar. Doçka Reis geldi. Çok yorum yazılıyordu. Dediğim gibi getireceğim demiştim iki ay sonra ve zamanı geldiği zaman da getirdim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.